Kaçıyorsun bende, yakmış gidersin. Üçüncü ayın gene 3'ünde yazmışım ama. Bu kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sizlere gelsin. Hemen abonelik şeyine tıklayın, abone olun. Sen benim yüzümden ayrılma işinde. Azap verme bana, çekerim aşktan. Vicdan azabını çektirme içten. Kaçıyorsun benden, yakmış gidersin. Elimde ne gelir, gönlüm sevmiştir. Atarım içime, üzülme yeter. Yazılmış çekilir, çekerim kader. Kaçıyorsun bende, yakmış gidersin. Gökçeoğlu sevgi çok da çeker. Sevgisini yazar, damdan düşer. Evet, damdan düşerek. Gönlümde hep boşa konar taşarak. Kaçıyorsun benden, yakmış gidersin.